Hazreti Ayşe validemiz veda haccına geldiğinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte Hicri onuncu yılda Mekke'ye geldiklerinde kudüm tavafını yaptıktan sonra özel halle karşı karşıya gelir. Bundan dolayı haccı yapamayacağını düşünen Ayşe validemiz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bu durumu gözyaşlarıyla anlatır. Bir kadının, bir hanımefendinin adet görmesi hacca engel olmadığını Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ona anlatır. Bir hacının yapması gerektiği her türlü ibadeti yaparsın, sadece Harem-i Şerif'e gitmezsiniz diye ona bilgi veriyor. Hazreti Ayşe validemiz bu durumu tamamladıktan sonra haccı ibadeti son farizesi olan ziyaret tavafını yapar ve o görevini tamamlar. Artık Medine'ye gitme zamanı geldiğinden dolayı herkes umresini yapmış, haccını yapmış. Hazreti Ayşe validemiz orada bir eksiklik hissediyor. Aslında eksiklik olduğundan değil ama bir şeyler daha yapmak istiyor. Çünkü Ayşe validemiz abide bir hanımefendiydi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bu durumu tekrardan arz ediyor. "Ya Resulallah, herkes bir hac, bir umreyle dönecekken ben sadece bir hacla mı döneceğim?" diye arzusunu dile getiriyor. Aleyhisselatü Vesselam hemen ona orada çok güzel bir teklifle bulunuyor. "Kardeşinle birlikte Ten'im bölgesine gidin, ihrama niyetlenin, umrenizi yapın" diye tavsiyede bulunur. Tabii ki buna çok mutlu olur Hazreti Ayşe validemiz ve bu yüzden Mescid-i Ten'im, Mescid-i Umre, Mescid-i Ayşe diye tanınan Hazreti Ayşe'mizin bu hatırasından dolayı bu ismi almıştır.